Arkadaşlar, bugün hileli Brawl Stars oynuyoruz. Ve ben bunların hepsini alıyorum. Dördüncü sezondayım. Üçüncü sezona kadar vardı. Ama bu bir sürü sezonu varmış.
Selamlaşmamız, mesafemiz, alışkanlıklarımız değişti.
Bunu öğrendik artık.
Sağlığımıza verdiğimiz önem.
Ya, ben bekliyorum Colette'yi. Ya oyunu sildi. Brawl Stars'ı PUBG Mobile oynamaya başladı. Neden yani? Arkadaşlar, aça aça gidiyorum. Şöyle 100 altında aldım. Sürpriz kaç olacağını bekliyorum. Hoppa. Arkadaşlar, bence güzel bir şey. Böyle açacağım. Ne? Arkadaşlar, bunları alamıyor muyuz? Arkadaşlar, ben burayı hızlı hızlı açmaya çalışacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, ben hızlı açmaya çalışıyorum. Yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı unutmayın bunun şerefine. Bakın, 4. sezona kadar gelmişim. Bu kadar bitirmişim oyunu yani. Şu sezon ne? Onları da bitirdik mi tamam zaten. Ya birazcık kaldı. Onları da açacağım yani. Of of, geç. Arkadaşlar, ben konuşmayacağım. Hadi görüşürüz. Ne güzel ya. Aslında Brawl Stars'ın kutusu gelebilir bak. Çok meraklıyım kaç olacak diye.
Mega kutu, büyük kutu. Arkadaşlar. Bitiyor. Dediğiniz ama video başlamadan önce birazını açtım ve bu da son. Ve bakıyorum nasıl olmuş. What? Arkadaşlar çok güzel olmuş. Arkadaşlar ilk olarak Just Max mı Max?
Gotta get that loot.
Bu. Öyle şunları.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Bori bori. Allah sen seçmeyecektim.
I've got a sharp.
Oo, 20. Şunları biraz yükseltelim. Dynamite'ı da yükseltelim.
I am guided by.
Bir saniye yükseltiyorum. Ya çok güzel. Şöyle yükseltiyorum. Tiki de yükseltiyorum. Yanım bebek. Bu kadar oluyor. Şöyle.
Build and brawl.
Wow. Arkadaşlar bak bak. 25 ya. Of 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 of.
Bana bugün değişik bir şey yaptım.
Güzel.
7/24 para gönderebileceğin, faturalarını ödeyebileceğin ücretsiz bir hesap.
Getir getir.
Papara.
Çubuk var mı?
İndir, finansal özgürlükle tanış.
Ketçaplı başka bir şey yok üstünde. Hala sen ye, hala sen ye. Güzel güzel bir çocukken hep bunları yer. Sen hala ye. Bir salça sürerdik. Hayır ye. Ye ye, çok güzel. Sen ketçap yiyorsun ye.
Atma onu.
Al ye. Al sana. Ye ye. Mustafa yemiyor. Ver ver ver. Ver yemiyor sana. Ver. Sana da hiçbir şey yok. Sen de ye. Hayır.
Bak anne bugün aldınız.
Bakalım. Brawl Pass'in tamamı açılıyor. Arkadaşlar oyun bayağı bir kasıyor. Yüksersiniz. Gerçekten bu etki nasıl sahip kardeş? Arkadaşlar. En azından bir tane yıldız çıksın ya. Yapıyoruz. Biraz. Ya neden açtık? Dur, belki bir tane, üç tane açıyorum. Üç tane açalım, birkaç tane bir şey çıksın. Arkadaşlar son açtığım gibi bir tane daha yıldız gücü çıkarsa çok sevinirim. Açtım. Dur hadi üç tane daha açayım. Bir, iki ve üç. Ben de bir tane daha çıktı. Şu ödülleri de alalım. Bayağı bir birikmiş. Arkadaşlar bayağı bir birikiyor kupa. Of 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 of. Oyun abi ne yapıyor? Oyun abi bayağı bir şey var. Niye? Arkadaşlar o kadar proyum ki oyun kasmıyor. Açıyorum hiçbir şey çıkmadı. Oha. Ulan düzgün internetim olması gerekiyor. Aferin aferin. Ve sonuncusunu yap.
Arkadaşlar, sizin karşınızda geçiyorum bu sezona. Ve 30. kademede ne varmış ne varmış. Arkadaşlar, bayağı bir oyun kasma. Şimdi açtım. Canım Ceren ve Tuğçe. Ve arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bu hala ilerliyor mu? Ben bunu nasıl durduracağım? Dur. Allah, şunu sil. Dur. İlk olarak şunu bir silelim.